bin dokuz yüz altmış üç yılının bir yaz günü, İstanbul sadece Boğaz'ın sularında değil sokaklarında da dalga dalga casus hikayeleriyle çalkalanıyordu. Ve bu kez hikayenin merkezinde C I A ya da K G B değil, James Bond vardı. From Russia with Love, Türkçe adıyla Rusya'dan Sevgilerle, Sean Connery'nin ikinci Bond filmi altmışların tüm cazibesiyle İstanbul'a indi. Ama bu sadece bir film çekimi değildi çünkü perde arkasında kamera objektifinden çok daha fazlası yaşanıyordu. Set, Ayasofya'nın serin gölgelerinde kurulmuştu. Turistler, figüranlar, meraklı çocuklar ve etrafta dolaşan, ellerinde kameraları olmayan ama her şeyi kaydeden birkaç yabancı. Resmi olarak kültürel ataşeydiler ama şehrin kahve köşelerinde onların başka unvanları da konuşuluyordu. Bond'un İstanbul sahneleri gerçek bir casus filminin dekoru gibiydi. Sirkeci Garı'nda çekilen tren sahnesi aynı günlerde Soğuk Savaş'ın en kritik bilgi alışverişlerinden birinin tam ortasında gerçekleşti. Bazı söylentilere göre çekim bahanesiyle garın güvenliği günlerce gevşetilmiş ve bu durum gerçek ajanlar için mükemmel bir fırsat yaratmıştı. Haliç kıyısında küçük bir tekneyle yapılan sahnede ise ilginç bir detay vardı. Yönetmen Terence Young, Connery'e dönüp hafif gülümse ama gözlerinle tehdit et demişti. O an Connery'nin arkasında sahneye figüran olarak giren bir kişi vardı. Yıllar sonra anlaşıldı ki o figüran aslında İngiliz istihbaratıyla çalışan bir saha ajanıydı. Çekim günü gerçekten görevdeydi. İstanbul halkı için bu film bir Hollywood rüyasıydı. Ama perde arkasında Topkapı Sarayı'nın avlularında fısıldanan cümleler, Boğaz'dan geçen şüpheli tekneler ve otel lobilerinde el değiştiren zarflar. Burası hala Soğuk Savaş'ın en sıcak cephelerinden biriydi. Bond filminin çekimleri bittiğinde İstanbul bir süre sessizleşti. Ama şehrin hafızasında şu his kaldı. Kimi zaman sinema hayatı taklit eder. Kimi zamansa hayat filmin bir sahnesine dönüşür. Ben Cem Nural. Ve size az önce anlattığım sadece bir film seti değil, İstanbul'un gölgesinde geçen gerçek bir casus hikayesiydi. Perde kapandı ama hikayeler bitmedi. Bir sonraki bölümde yeniden buluşmak üzere.